Teşekkür ederim Ahmet Bey.
Alttakini bırak abi.
Ya.
Adamı niye
<laughs> Bu sefer oradan mı bakabiliriz?
Bakalım.
Aynen. Bunu mu takip edeceğiz şimdi?
A Milli Futbol Takımı on bir yıl sonra Kayseri'de sahaya çıkacak. Otuz üç bin kapasiteli R H G Enertürk Enerji Stadyumunda zorlu karşılaşma için hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor.
Evet, şimdi yani aslında heyecanlı yaşıyoruz. Çok da mutluyuz bu durumdan. Ee, uzun süredir verilmiyordu. Zeminin değişmesiyle beraber tabii zeminimiz de uygun hale geldi. Zaten stadyumumuz aslında UEFA standartlarında bir stadyum. Ufak tefek eksiklerimiz vardı. Onları da tamamladık bu süreçte. Şu anda e, heyecanla bekleyiş içerisindeyiz. Şimdi şöyle, zeminde tabii bakımlar arttırıldı. E, gübrelemelerimiz daha yoğun yapıldı. Bu arada Türkiye Futbol Federasyonu'nun da çim uzmanları da tabii burada bize destek verdiler. Beraberce e, daha da hızlı bir şekilde, daha güzel olacak şekilde bir bakım programı hazırladık. E, soğuk bölge tabii güney tarafta biraz daha gölgede olduğu için orada sahaya e, koruyucu örtüler örttük, ışıklandırmalar yaptık. E, şu anda sahamız, ölçümlerimizi de yaptığımızda kök bölgemiz iyi, şu an çim durumumuz iyi, maça hazırız diyebiliriz zemin olarak. Yani şu anda şöyle söyleyeyim, uzun zamandır stadyum hiç dolmamıştı. Tam kapasite dolmamıştı. Tam kapasite dolacağını bekliyoruz ve çok yoğun bir ilgi var taraftardan. Ee, güzel, e, seyir zevki güzel bir şey olacak ve e, bir bayrak seremonisi olacak şeyde, İstiklal Marşı sırasında. Yine bayrak dağıtımı olacak. Herkesin elinde Türk bayrakları olacak. Seyircimizden de çok güzel tepkiler bekliyoruz. Bir desteklerini bekliyoruz. Ee, biz hazırlık olarak seyirci kısmında tabii misafir tribününde ufak tefek değişikliklerimiz oldu. Misafir tribünün girişini genişlettik biraz daha. Orada daha rahat bir giriş olanağı sunduk misafir taraftarlarına. Bizim e, tarafta da yine bütün koltuklarımız zaten sene başında boyanmıştı, yenilenmişti.
Ek destek de aldık. Belediyemiz sağ olsun bu konuda hiç sıkıntı çıkartmadan bize desteklerini verdiler. Personel sayımızı arttırdık. Tüm koltuklar tek tek silindi. Tertemiz hale getirildi. Şu anda stadyum olarak, seyirci bölümü olarak da hazırız maça yine. Bir sıkıntımız yok. Tabii ki burada seyirci, yani Kayseri'ye bir daha maç verilmesi adına tabii ki stadyum çok önemli. Stadyumun özellikleri, burada yapacağımız e, maçta bir aksaklık yaşanmaması, inşallah öyle bir şey beklemiyoruz zaten. O çok önemli ama seyirci desteği bunların en önemlilerinden, en önemlilerinden birisi. Seyirci bu kadar ne kadar güzel destek verirse, milli takımımızı desteklerse bir daha burada maç olma imkanı daha fazla olacaktır. Bunu bekliyoruz seyircimizden.